Evet, Valum'dan selamlar arkadaşlar. Şimdi e, bir videomuzda bir arkadaşın bahçesini kullanmıştık. Temiz, metali yok. Herhangi bir şey yok. Araziyi şöyle bir tekrar gösterebilir misiniz? Bu bir tanıtım videosudur. Test videosudur. Şu anda. Tamam, tekrar bu tarafa dönebilirsiniz. Hava da bayağı soğuk. Şimdi arkadaşlar tanıtım videosu, test videosu. Şimdi gördüğünüz gibi elimizde bir tane plastik var. Diyeceksiniz ki plastik iletken bir madde değil. Evet, hak veriyorum. Plastik kesinlikle iletken değildir. Ve iletken olmadığı için e, ve hatta olası e, etken, iletken e, elektriklerde, elektroniklerde e, plastik kullanırlar ki hani şey yapmasın, herhangi bir sıkıntı vermesin, çarpma vermesin. Tabii bizim e, pusulayla alakalı her zaman yeni keşiflerimiz, her zaman deneylerimiz, her zaman testlerimiz her daim olacaktır. Yani sadece ne pusulayla kalmayacaktır. Evet, pusula, pusula, radar. Şimdi pusula, e, pusula radarımız bir antenden oluşan, ondan sonra iletkenliği olmayan, şu şekilde e, rulmanlı, e, bizim iç hazne, e, formüller iletkenliği olmayan bu plastiğin içerisinde o kadar mükemmel bir iletkenliğe sahip oldu ki kısacası pusula sınır tanımıyor. Asya pusulayla devam ediyor. Saygılar. Şimdiki videoları iyi izleyin. Antenimizi açtık. Pusulayı elimize aldık. Şimdi şu şekilde alanımıza bir bakıyoruz. Pusula şu anda bana diyor ki hiç bir şekilde metal yok. Peki yapıyı, yapı var. Burada bir kaya var. Yapı var, kaya var. Biz bu kayayı nasıl alacağız? Antenimizi kısaltıyoruz şu şekilde. Anteni kısalttıktan sonra bakın arkadaşlar, şöyle geleyim. Bize pusula radar diyor ki senin önünde bir yapım var. Devam edelim. Şimdi bu şekilde kapalı, kapalı, kapalı gidiyor. Ta ki yedi adımlık bir mesafede, bitim mesafede e, pusula radar bize bir yön verdi. Ben dönüyorum yönüme, şekil, şekline. Evet arkadaşlar. Pusula bana diyor ki orijinal bir boşluk var. Boşluğa doğru git. Beni bu alandan kopardı. Çünkü niye kopardı? Beni bu alandan şu anda Hatta ben şunu şimdi e, orijinal boşluğu bulduktan sonra e, anteni bir aşama daha kapatıyorum. Evet. İletken olmayan, kesinlikle iletken görülmeyen plastik şu anda haznelerle harekete geçip boşluğu bu şekilde tam anlamıyla alıyor. Gitgide daha da hızlanıyor. Şöyle yapalım. Devam edelim. Bakın arkadaşlar. Devam edelim. Suratıma vuracak diye biraz esirgiyorum suratımı. Devam. Oh, yüksekmiş. Evet. Pusulanın, pusula radarın verdiği hareket bu. Diyor ki bo- boşluk geride kaldı. Tekrar buradan şimdi şuranın kalınlığını da görüyorsunuz. Bu şekilde geliyorum. Pusula yapıyı görmedi. Burada bir boşluk aldı. Pardon. Bu bir test olduğu için şu anda e, bazı şeylerde tam yapılmadı. Gördüğünüz gibi saf, orijinal şu şekilde. Şimdi kayanın merdivenin altındaki boşluğu aldı. Şimdi çıktım yukarıya. Pusula dedi ki arkanda kaldı. Şuradan biraz anten uzatayım. Şimdi pusula bakın arıyor, metal arıyor. Yapıyı görmüyor. Anca anca yapıda, daha doğrusu kayada, kaya, oda, mahzen, mağaralarda pusula, radar şu hareketi veriyor. Evet, tekrar şöyle geleyim ben. Şuradaki kaya altındaki bize boşluğu veriyor. Tekrar geliyorum. Şu şekilde. Bakın. Şu anda boşluğun içerisine girmiş bulunuyorum. Biraz kısaltmam lazım, pardon. Boşluğun içerisine girdim. Şu anda bana boşluğu, merdiven boşluğunu alıyor. Peki şöyle yapalım. Şurada tutalım. Şurada tutalım. Diyor ki gel. Bu şekilde geliyorum. Bakın. Tam şimdi çizelgesine girdim. Pusula şu anda tekrar harekete geçiyor.